Önceki oyun deneyiminden bağımsız olarak herkesin oynaması gereken derin, anlamlı ve belki de hayatı değiştirebilecek hikaye odaklı oyunlar. Oynadığımız oyunlar arasında oyuncuyu duygu spektrumunun tamamından geçiren, oldukça karmaşık hikayeler anlatan, özellikle etkileyici, anlatı odaklı oyunlar var. Siyah ve beyaz yok. Klişe Hollywood sonları yok. Sadece derin, bazen karanlık konuların incelendiği kutuplaşmamış temalar var. To the Moon çok özel bir oyundur. Bir tür mihenk taşı diyebiliriz. Bu tür oyunların size göre olup olmadığını anlamanıza yardımcı olacak bir örnektir. Eğer bu oyunu beğenirseniz listedeki diğer oyunları da gönül rahatlığıyla takip edebilirsiniz. İki Sigmund Corp çalışanının hikayesidir ve işleri oldukça tuhaftır. Çalıştıkları şirket, dilek gerçekleştirme olarak adlandırdıkları bir hizmet sunar. Bu hizmet, ölüm döşeğinde olan insanlar için gerçek anıların yapay olanlarla değiştirilmesidir. Bu anılar gerçek olanlarla çeliştiği için böyle bir prosedür yasal olarak sadece fazla yaşam süresi kalmamış hastalar üzerinde yapılabilir. Bu da onların zihinlerinde yaşam boyu hayallerini gerçekleştirmiş olarak mutlu bir şekilde ölmelerine olanak tanır. Şirket çalışanları Doktor Eva Rosalene ve Doktor Neil Watts'ı kontrol ederek Ay'a gitmek isteyen hasta Jonathan Wales'ın zihninde dolaşır. Anı oluşturmak karmaşık ve zorlu bir süreçtir. Bu yüzden her iki kahraman da Johnny'nin çocukluk anılarına kadar geri gidip şimdiki yaşlılık anılarına kadar çalışarak yeni hikayenin daha mantıklı olması için hiçbir paradoks veya hata kalmadığından emin olmalıdırlar. Bu, iki sevimli kahramanın gözünden Jonathan Wales'ın hayatındaki dönüm noktalarına tanık olmanızı sağlayacak harika bir yapımdır ve hikayeyi derin bir duygusal tatminle bitirmenize olanak tanır. Tabii ki de gözyaşlarınızla birlikte.
Close your eyes. All these wonders.
Tek bir indie geliştirici olan Toby Fox tarafından geliştirilen Undertale, canavarlarla dolu bir yeraltı dünyasına düşen bir çocuğun hikayesini anlatır. Yeraltı, insan dünyasından büyülü bir bariyerle ayrılmıştır. Bu nedenle eve geri dönebilmek için kahramanın yeraltını dolduran canavarlardan yardım alması gerekmektedir. Özel olan şey ise oyuncunun canavarlarla etkileşim biçimidir. Klasik metin kutusu diyalogları ve savaşlar var. Ancak savaşlar Undertale'ın gerçek benzersizliğinin ortaya çıktığı yerdir. Bir bakıma savaşlar on altı bit döneminin klasik izometrik veya yukarıdan bakışlı R P G oyunlarını temsil eder. Ancak düşmanlarla etkileşim kurmanın daha fazla yolu ve karşılaşma sırasında dinamik eylemlerin çoğunun gerçekleşeceği sürekli değişen bir bullet hell alanı vardır. Düşman saldırıları ve tepkileri de oyuncuların onlarla nasıl etkileşim kurduğuna bağlı olarak değişir. Yolculuk boyunca serpiştirilmiş sağlıklı bir dozda mizahı var. Bu da oyunun tuhaflığını pekiştiriyor ve oyuncunun canavarların gerçek doğasını görmesine olanak tanıyor. Onların da normal hayatlar sürmeye çalıştığını gösteriyor. Tabii ki kendi dünyaları için normal olan hayatlar. Her türlü canavarla tanışacak, yeni arkadaşlar edinecek ve dünyanın hikayesini keşfedeceksiniz. Tüm bunları yaparken alışılmadık karşılaşmalar ve yerleşimcilerin müdahalenize verdikleri tepkilerle karşılaşacaksınız. İnsanlar Soma oyununu birinci şahıs bilim kurgu varoluşsal hayatta kalma korku oyunu olarak adlandırıyorlar. Ne kadar ağız dolusu bir tabir değil mi? Hikaye, oyunun baş karakteri Simon Jarrett'ın bir araba kazasından sağ kurtulmasına rağmen kalıcı beyin hasarıyla sonuçlanmasıyla başlıyor. Çok fazla seçeneği ve parası olmayan Simon, Face laboratuvarlarında bir beyin taraması içeren deneysel bir prosedüre katılmayı kabul eder. Her şey oldukça sıradan ve basit gibi görünüyor. Ta ki gerçek tarama gerçekleşene kadar. İşte o zaman hikaye gerçekten başlıyor ve oyuncuyu çevresini sorgulamaya ve karanlık, düşmanca bir ortamda hayatta kalmanın yollarını aramaya zorluyor.
Soma, bilim kurgu dünyasında bilimin nerede bittiği ve kurgunun nerede başladığı konusunda düşündüren bir yapımdır. Aynı zamanda bir video oyunu olarak felsefi açıdan derin ve düşündürücü bir yapım olarak kabul edilir. Oyun, yapay zeka, bilinç, kimlik, varoluşsal krizler gibi temaları derinlemesine ele alır. Oyuncuları insanın doğası, teknolojinin sınırları ve etiği gibi konular üzerine düşünmeye yönlendirir. Ayrıca oyunun hikayesi ve olay örgüsü felsefi soruları tartışmayı teşvik eden karmaşık ve katmanlı bir yapıya sahiptir.
Everything that lives is designed to end. We are perpetually trapped in a never-ending spiral of life and death.
Nier Automata, listenin geri kalanıyla karşılaştırıldığında uzun ömürlülüğü nedeniyle farklı oyuncular arasında beğeni veya beğenmeme durumuna neden olabilir. Nier evreni oldukça karmaşıktır. Bu yüzden oyunu oynamadan önce Nier oyunlarının önemli kilometre taşlarını açıklayan çok detaylı makaleler görebilirsiniz. Onları okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum ancak spoilerlara dikkat edin. Bu makaleler Nier evreni hakkında önemli bilgiler sunarak ilk oynayışınız boyunca deneyimi oluşturmanız için yeterli bir temel sağlayacaktır. Automata'nın hikayesi milattan sonra on bir bin dokuz yüz kırk beş yılında başlar. Burada insan yapımı androidler ile uzaylı dünyasından gelen makineler arasında başka bir savaş patlak verir. Bu savaş yıllardır devam etmekte olup her iki taraf için de çeşitli başarılar elde edilmiştir. Ancak biz androidlerin insanlığın kalan kısmının ay üzerinde barınmakta olduğu sırada gezegeni düzensiz makinelerden temizleme görevine katılacağı taraftayız. İki android saha görevlisi olan iki B ve dokuz S, savaşçı ve keşif birimleri uzun yıllar sonra makinelerin davranışlarında meydana gelen değişikliği araştırmak üzere gönderilirler. Tabii ki komplikasyonlar da vardır ve tabii ki dram da vardır. Elbette baş kahraman androidler ve makinelerin inançları, şüpheleri, güçlü ve zayıf yönleri ve geçmişleri bulunmakta olup bunların hepsi oyuncuların çözmesi için sunulmuştur.
Oyunun orijinal fikirlerinden biri, insan gibi davranmaya çalışan ancak insan olmayan yapay yaşam formlarını, androidler ve makineleri gözlemliyor olmamızdır. Bu yapay yaşam formları insan olmadıkları için bazı yönlerden komik ve çok alışılmadık yollarla bu rolü üstlenmektedirler. İnsan oyuncular burada ana gözlemciler olarak davranışlardaki garip noktaları fark edebilir ve bunları kendi tepkileriyle orijinal insanların tepkileriyle karşılaştırabilirler. Oyun, hayatın anlamını sorgulamaya kadar gider. Hikaye boyunca bu soru birçok kez çeşitli şekillerde ve pek çok açıdan kahramanlar dahil olmak üzere sunulur. Her birinin dünyayı nasıl gördüğünü ve anladığını görmek büyüleyicidir.
Stay the hell out of my goddamn memories! These belong to me!